Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuzun da ucuzu çorum mantısı yapacağız. Çorum mantısı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle küçük yapılı bir mantı türüdür. Kayseri mantısı daha büyüktür buna göre. Şöyle dört yüz gramlık bir çorum mantımız var. Dediğim gibi ucuzunda ucuzunu yapacağız. İçinde ne var derseniz un falan vardır, yani kıyma mıyma yoktur. Genelde makarna türü, erişte türü böyle mantı gibi yapılmış. Aslında eriştedir. Şimdi bunu nasıl yapacağız hep beraber izliyoruz. Öncelikle şunu kenara alayım. Tenceremi üstüne bırakıyorum. Daha sonra mantıma yetecek kadar bir su ekliyorum. Yaklaşık bir bir buçuk litre gibi bir su ekliyoruz. Bu kadar yeterlidir. Buraya mantımızı ekliyoruz. Şimdi suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Daha sonra mantımızı pişireceğiz. Evet arkadaşlar, mantının suyu kaynamaya dursun. Biz de size bir kamera arkası görüntüsü gösterelim. Nasıl çekim yapıyoruz. Evet, şu bizim ışığımız, mutfağımız burası. Şöyle yağlı pişirme kağıdı var, lambanın etrafına sarmışız. Şöyle keskin ışıklar olmasın diye, daha soft ışık olsun diye şöyle kullanıyoruz pratik bir çözüm olarak. Evet, burası da mutfağımızın tezgahı. Şu şekilde. Biraz kirli, dağınık olabilir arkadaşlar. Burası bizim kameramız, çekim kamerası. Şöyle kameramızı açıyoruz buradan. Şuradan açıyorum arkadaşlar. Kamera şu anda açıldı. Daha sonra şu lambamızı da açıyoruz. Daha güzel ışık gelsin diye. Şu anda bu şekilde kayıt yapıyoruz. Evet, şu anda suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Şu anda kameraya bakıyoruz. Dışarıda nasıl gözüküyor bakın. Şu anda görüntümüz burada. Bu şekilde bir ışık veriyor. Evet, şimdi suyumuz kaynadıktan sonra mantımızı pişirmeye devam edeceğiz. Mantı suyumuz kaynadı arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Şu şekilde. Tabii şu anda suyun altı yüksek derecede yanıyor. Suyumuz kaynamaya devam etsin. Çünkü mantıyı eklediğimiz zaman su biraz soğuyacak. Mantımızı şöyle boca ediyoruz. En ucuz mantının şekli bu. Daha sonra hafifçe bir karıştıralım. Aslında bu mantı suyu çok lezzetli arkadaşlar. Biraz da tuz eklediğimiz zaman çok harika, nefis, lezzetli bir tat oluyor. Şimdi üzerini kapatalım. Bu su bir daha kaynasın. Daha sonra biraz tuz ekleyeceğiz. Mantı suyumuz kaynadı. Biraz da köpüklendi arkadaşlar. Şimdi biraz tuz ekliyoruz. Başta niye tuz eklemiyoruz? Tuz eklediğimiz zaman suyu soğutur. Bu makarnada da böyle böyle daha böyle güzel gelmez arkadaşlar. Biraz tuz ekliyoruz yeteri kadar.
Daha sonra şöyle hafifçe bir karıştıralım. Ha, şu an bu mantı suyudur arkadaşlar. Makarnadan biraz daha farklı, biraz daha unumsu bir su görüntüsü var. Biraz dibini kısıyorum. Şu şekilde. Şöyle çok fazla değil. Şu anda mantı sekiz on dakika kadar güzelce pişecek. Ondan sonra diğer işlemlere geçiyoruz. Böyle bir sekiz dakika sonra mantımız pişmiştir. Şu anda çok güzel bir şekilde pişmiş. Suyu da gayet azalmış. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizde öyle eziliyorsa bu mantı pişmiştir arkadaşlar. Şu anda tüpümüzü kapatıyoruz. Mantımızı alıyoruz, süzüyoruz. Daha sonra mantımı süzgece boşaltıyorum. Evet, suyunu iyice süzüyoruz. Biraz soğuk suya tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle mantı birbirine yapışmasın, lapalaşmasın diye. Evet, soğuk suya tuttuktan sonra mantımızın iyice suyunun süzülmesini bekliyoruz. Burada köşede suyu süzülsün. Evet, şimdi de mantının üstündeki yoğurt kısmını yapacağız. Yoğurtu sarımsaklı yapacağız. Mantıya yetecek kadar bol bir yoğurt kullanıyoruz. Önce bir çırpıyorum güzel bir şekilde. Bu yoğurdunuz ne kadar katı ve az susuz olursa o kadar güzel mantının üstünde durur. Burada bilginiz olsun. Yoğurdumuzu biraz çırpıyoruz. Daha sonra biraz sarımsak ezmiştim arkadaşlar. Böyle doğradım. Sarımsak ekliyorum. Ondan sonra bunu da karıştırıyorum. Bu hazır. Daha önce mantı haşladığım tavayı tekrar alıyorum. Bir daha tava kirletmemek için. Tüpümün altına yakıyorum. Çok az bir sıvı yağ döküyorum. Şu şekilde. Daha sonra suyunu süzdüğüm mantımı bu sıvı yağın üzerine ekliyorum. Bir güzel karıştırıyoruz. Hem bu arada soğuk suyla yıkadık. Biraz da mantımız sıcak olur. Biraz da hafifçe kavurmuş olacağız. Evet, mantımızı hafifçe kavurup ısıttıktan sonra bunu kenara alıyorum arkadaşlar. Bu tüpün dibini biraz kısacağım. Tabağa koyuyorum. Az bir şey yağ ekliyorum. Şu şekilde. Şimdi bu yağımın kızmasını bekliyorum. Yağımız kızar kızmaz biraz pul biber alıyoruz. Bir da toz biber. Şöyle yağın içine atıyoruz bakın.
Hafifçe karıştırıyoruz. Hemen tüpün dibini kapatıyorum arkadaşlar. Yoksa yanar kül olur. Şu şekilde hemen kapattım. Bu da mantının üstüne dökeceğimiz yağdır arkadaşlar. Bu da tamam. Şimdi her şeyi pişirdik, hazırladık. Şimdi sunuma geçeceğiz. Ucuz çorum mantımızın bütün ana malzemeleri hazır. Mantımız pişti, yoğurdumuz hazır, sarımsaklı yoğurt. Yağımız hazır arkadaşlar. Şimdi sunuma geçiyoruz. Çok fazla tabak kirletmeden mantı kabını kullanıyorum. Zaten çok sıcak değil arkadaşlar. Şu şekilde mantımı ekliyorum. Daha sonra yoğurdumuzu ekliyoruz. Daha sonra pul biberli yağımızı ekliyoruz. Şu şekilde şöyle. Ondan sonra kaşığımızı alıyoruz. Bana bana yiyoruz. Tabii şu anda oruçlu olduğumuz için yiyemiyoruz. İftarda yiyeceğiz inşallah. Efendim umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.